Bir hadi şuraya girip bakalım. Ama şuradan gel. Oraya değil. Gir, gir, gir. Aa, bunlar şeyde vardı. Temu'da vardı bunlar. Ay burada ne güzel şey var Miray. Ay bunlar ne? Lazer mi? Sence önce baksana ne var burada bir. Hii, Kromiler var. Gel gel şuradan bakalım, bir sürü şey. Hii, My Melody falan da var Miray. Ne güzel şeyler var burada. Ay şunlara bak. Heh. Gel bakalım neler var. Hepsine bakalım. Aa bak bunlar yeni. Bu çocuk, bunun ismini biliyor musun sen Miray?
Sinema.
Ha, Sinan mı bu? Bak o da çıkmış. Ya da varmış hep diyorlar. Bir sürü şeyler var onunla ilgili.
Ha bak.
Aa, o mu muymuş o? Yo o değil be. Ay şuna bak çok tatlı.
Anne kapıyı bana yok.
Hello. Ay şunlara bak Miray, kromilere, My Melody'lere bak çok tatlılar. Ay. Miray. Ay şunun tatlılığına bak. Allah'ım hepsi çok tatlı. Ay böyle çantalar falan. Ay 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 ay. Ay ne kadar güzel şeyler varmış. Şuradaki tırnak şey, bakayım. Ay. Miray buradaki her şey çok güzel. Allah'ım. Bir şey söyleyeyim mi? Hepsine tek tek bakalım mı? Çok güzeller.
Almaya geldik değil mi?
E, tabii, tabii ki de ne yapacağız? Hepsine bakalım bir ama hepsine bakalım mı? Çok harika şeyler var. Miray bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Buranın hepsini almak istiyorum şu anda. Şunların harikalığına bakar mısın? Çantaların güzelliğine. O ne? O havlu. Herhalde saça falan takılıyor. Evet evet bak bu da saç bandanası falan böyle. Bakım şeyim o da. Bak bakım bonesi falan mı? O ne? Bu ne? Ha lif Miray, şu lifin güzelliğine bak. Şuna bak, sürekli bunda banyo yapılır ha. Oh. O ne? Kulak çöpü hem de kromili. Ay Miray.
Anne bize tam mı gerekiyor?
Allah'ım. Aa, aa, burada bir sürü varmış. Bak kromili var. Bu neydi? Sen ne? Sinomi, sinemo.
Sinema.
Sinemo. Ay şunların harikalığına bak Miray. Şunlar da yeni. Ay çok güzeller. Bayıldım çantalara. Şunlara bak.
Anne.
Biz Miray'la buradan bayılarak çıkacağız büyük ihtimal Miray. Ay Miray o ne? Ay Miray.
Anne ben bunu hemen almak istiyorum. Hemen.
Allah'ım bak şimdi bu kromi var. Şu My Melody.
Anne bunun ışıklısı var mı?
Aa, My Melody. Ben, ben pembe sevdiğim için mi acaba böyle My Melody'ye hep kayıyorum? Bak şu şunlar da var.
Anne bir şey soracağım.
Ay bakayım neler neler var.
Bu nasıl?
Oo, çok büyük. <laughs> Onda bir şey koysak içemeyiz. Bitiremeyiz ki. Ay. Ay her şeyin böyle şeyi var Miray. Şemsiyesi falan var.
Anne.
Aa, bunlar üşümesinler diye mi böyle takmışlar, bakar mısın Miray? <laughs> Şuna bak.
Işıklı alalım.
Üşümesin diye. Kılıf. Bu bile kılıf giymiş. Polar giymiş, polar giymiş üşümesin diye.
Anne Barbie'li.
Ay.
Anne baksana buraya.
Miray.
Barbie'li.
Miray şuna bak.
Anne ben en çok bunu beğendim için bunu aldım.
Onu ben de çok beğendim de bak bunlar da güzelmiş. Bak şu da güzelmiş.
Anne ben bundan aldım. Ben bunu.
Eyvah eyvah, hepsi harika ya arkadaşlar.
Anne ben bunu.
Aa, mataralar falan var, bakar mısın?
Ne yaparım?
Bak kromili matara şöyle.
Anne alayım.
Hello Kitty'li. Başka? Ay şunlar da çok güzel. Aa, Barbie dediğim bu mu? Ay harika. Hii, Miray. Aa, şuna bakın. Şuna bayıldım ya. Miray. Arkadaşlar. Ay insan burada kendini kaybeder. Şunların harikalığına bakın. Hii, çok güzel. Pembesi de var şöyle. Miray burada kayboldu büyük ihtimal.
Anne bu benim istediğim silgi.
Efendim. Ay.
Anne bu benim istediğim silgi.
O ne? O ne?
Bak böyle böyle.
Silgi mi? Bak göster bize ne? Aa, aa.
Böyle.
O ne be? Uçlu kalem mi silgi mi? Bu uçlu kalem canım.
Uçu kalem. Hayır anne silgi.
Aa, silgi. Ne, ne garip bir silgi.
Anne alalım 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 alalım.
Hı hı. Dur şimdi onu hepsine her şeye bakalım. Miray, o kadar harika şeyler var ki.
Anne bu benim. Ben bunu okula götüreceğim, alalım.
Hii. Onu gel bir. Aa, aa, aa. Miray. Sen de kendini kaybettin değil mi burada? Oo, çok güzel şeyler var. Allah'ım. Şu Barbie'ye bakar mısınız tatlılığına? Miray neredesin? Miray kayboldu.
Anne ben bunu almak istiyorum.
Bir saniye anneciğim. Ah. Aa, burada da çok güzel şeyler varmış.
Anne ben bunu almak istiyorum.
Bakar mısınız?
Anne ben bunu almak istiyorum.
Tamam, şimdi, tamam, tamam.
Gerçekten.
Onu şeye bakalım.
Neredeymiş?
Bakalım, bakalım, bakalım. Ay, şu güzelliklere bak. Ama Miray ben bir şey söyleyeyim. O şeyleri daha çok beğendim. Ah bu ne?
Anne.
Bu ne? Bu ne?
O ne?
Bam falan mı ne? Ya da kalem mi? Bence buradaki hepsi kırtasiye. Onu nereden aldın Miray?
Ben bilmiyorum. Şurada mı?
Şu yerden falan mı aldın? Nereden aldın?
Nereden aldım?
Ha Miray şunlara bak. Baksana. Ben bunları çok seviyorum. Ay şunlara bak. Böyle küçük böyle fosforlu kalemlere bayılıyorum.
Anne bunu alıyor mu?
<gasps> Of ya.
Anne bunu alıyor muyuz?
Biz çıldıracağız.
Anne bunu alıyor muyuz?
Bakayım o ne? Ama bir saniye zarar vereceksin ona şu an. Ama nereden aldığını görmedim ki ben onu.
Anne ben onu
Dur bir saniye. Bak şu kırtasiye. Bir şey söyleyeyim mi Miray? Bence gel bir şey bakayım. Aa, aa, şunlar oje mi ne? Bunlar oje mi?
Anne.
Aa, oje şeklinde fosforlu kalem.
Anne burada da var.
Aa, orada devamı mı var? Aa, evet orada da oje şeklinde fosforlu kalem. Bak şöyle şeyler var. Bu ne acaba? Bu kalem herhalde.
Anne yüz boyaması.
Evet evet kalem. Böyle stickerlar falan var. Bakar mısın?
Anne göz boyaması buldum ben.
Stickerlar var. Böyle erkekler içinde.
Evet ne buldum? Anne göz boyaması.
O ne? Yüz boyama kalemi mi? Okulunda var zaten. Öğretmenin boyuyor ya senin yüzünü, arkadaşlarının yüzünü falan. Burada da neler var?
Anne bu ne? Evet bunu.
Hangisi? Hangisi? Bu ne? Bu ne? Şuna bakar mısın? Aa bak bulduk bunları.
Anne onlar.
Aa bak alabiliriz.
Anne alalım.
Tamam, hangisi, bunu mu alacağız? Kromiyi mi alacağız? Yanındakilere baktın mı? Yanındakine de bak.
Yanındaki.
Hmm, bu ne? Aa, kocaman kalem mi? Ne yapacağız biz bu kadar kocaman kalemi Miray? <laughs> Ay, ay, Miray şunun harikalığına bak.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu. Bu şemsiye.
Çıldıracağım. Şemsiye mi? O kadar büyük ki ama biliyor musun? O ne biliyor musun Miray? Kalem. Şaşıracaksın ama o kalem. O kadar büyük ki. Arkadaşlar ben buraya bayıldım. <gasps> Şu şekerlerin güzelliğine.
Kalem alalım mı? Anne bu kalemi alalım mı?
O kalemi mi? Miray o kalemi alırsak biz ona hiç ders yapamayız. <laughs> Çünkü onu tutarken zorlanırız biliyor musun?
Hayır.
Ay şunlara bak.
Anne ben bunu alıyorum ya.
<gasps> Tamam onu alalım.
Ay bu çok güzel bunlar.
Ay.
Anne biliyor benim.
<gasps> Miray şu günlüklere bakar mısın?
Hepsi.
Bayıldım.
Günlüklere bakayım.
Ama
Tamam.
şu not defterleri herhalde bunlar. Ay, çok güzeller. Ben de <laughs> ben de aşık oldum buraya, bakar mısın? <gasps> Miray hepsi harika. Vallahi yani yaş bile fark etmiyormuş. Şöyle harika harika şeyler Miray. Neyi aldık Miray biz şimdi? Onu mu alıyoruz? Silgiyi aldık.
Anne takı.
Ah takı seti. Ama bir şey yapabiliyor muyuz gerçekten de bunlardan?
Alalım. Anne ben takı yapabiliyorum.
Misina falan. Aa misinası da var içinde.
Anne ben takı yapabiliyorum.
Tam misinası da varmış.
Anne takı yapabilirim.
Bakalım ama bak değişik değişik varmış. Başka var mı? Şöyle. Şunlardan var.
Anne ben takı yapacağım.
Ama hepsine bakmadık. Bak fiyonklu falan da var.
Anne ben piyano istemiyorum. Ben bunu istiyorum.
Onu mu?
Hı hı.
Bakayım. Aa, aa midilisi falan da var. Hayır yok bu dire ha bu hazır yapılmış. Ha sadece bunlar var yapılabilecek olanlar. Aa bak taraklar falan da var Miray. Tek tek bakabiliriz. Aa, Miray biz burada bir şey söyleyeyim mi Miraycığım?
Anne ben bunu alıyorum.
Miray. Biz burayı yeniden bir gezelim mi? Her şeye tek tek sıra sıra bakalım mı? Ama bekle çünkü niye biliyor musun? O kadar güzel şeyler var ki ben bayıldım.
Anne ama ben...
Aa, Şunların harikalığına bakar mısınız? Şöyle hepsini tek tek böyle sıra sıra çekmek istiyorum.
Anne sepeti alalım.
Aa, bunlar, aa Miray biz çocukken bunlar vardı. Power Girls'ler. Ay, sadece yeşili var ama. Aa yok yok her rengi var. Ay çok severdim ben bu çizgi filmi Miray.
Anne bir şey
Bizim zamanımızın çizgi filmi. Ay evet. Belki şimdi siz bilmezsiniz. Efendim.
söyleyeceğim. Bir sürü aynalar var.
Ay aynalar var. Bunlar ışıklı ayna mı acaba? Arkadaşlar ben buraya bayıldım ya. Bayıldım. Bayıldım. Şu tarakların güzelliğine. Tokalar. Bu ne? Takı seti. Aa şey bu. Seyahat seti. Miray bak seyahat seti var burada.
Ha, bu ne?
Tatile giderken falan böyle. Her şeyi bunun içine dolduruyorsun.
Ha, alalım mı?
Ama şimdi artık kış geldi ya tatile gitmeyiz ki. Şurada tokalar falan.
Aa, Barbie tokası.
Barbie, Barbie tokası. Biz krom tokası almak istiyorduk aslında biliyor musun? Burada var mıdır?
Evet, kurabiye tokası.
Aa şu toka tam elbisenize göre Miray senin. Senle Kübra'da var bu elbiseden. Tam ona göre aslında. Ay çok güzel tokalar. Şöyle. Aa harikalar.
Anne şarkı söylüyor.
Aa, bakayım tokalar, tokalar böyle fiyonklu tokalar. Allah. Miray, şimdi arkadaşlara bay bay yapalım ve buranın tadını.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın.